Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 5 Maymun Minecraft'ın 13. veya 14. bölümündeyiz, emin değilim. Bu bölümde şimdi etrafta niye Sakura biyomu var diye sorabilirsiniz. Biz videoyu kapattıktan sonra ben sunucudan çıktım. Cem'le Ulaş oynamaya devam ettiler. Ve Cem keşif yapmaya gitmişti. Keşif yaparken Sakura biyomu buldu. Tohumları getirdi ve şu an burada böyle bir Sakura biyomu var. Sizce nasıl olmuş? Yorumları yazabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bölümde. Bir önceki bölümü yüklememeyi düşünüyorum. Çok kötü oldu yani. Hiçbir şey yapamadık. O yüzden bir önceki bölümü yükleyemeyeceğim.
Ve arkadaşlar bunu sizin
Bir gün geçti. Sakura biyomu var arkamda. Şimdi şey yapmadan önce Cem Doğan'la Kuzey diye biri geldi.
benim elmas kazmamı çalmışlar.
Etrafı taş. Saklama. Ha, yok Ali, ben onu gizledim işte.
Dur bir sandıklara bakayım, bulayım.
Üst kattakilerde gizledim onları. Canı az olan değil mi?
Bu yok, Cevzinkini çalacağım. Benim elmas baltam yok çünkü. Ya evet arkadaşlar, önceki bölüm çok boş bir bölüm olmuştu.
Elmas baltayı bilmiyorum.
Hiçbir şey yapamamıştık. İkide bir Nether'a gidip ölmüştük. Ve şimdiki bu bölüm ne yapacağız diye sorabilirsiniz. Bu bölüm başlangıç olarak Cem'in buraya ektiği sakura ağaçlarının hepsini kırıp yeni bir yere daha güzel bir şekilde yapacağım. Yani bunların hepsini kıracağım. Daha sonra Nether'a gidip bu sefer düzgün bir şekilde sadece yol çekeceğim Nether'da.
He.
Artık blaze çubukları toplayabilelim diye.
Bir saniye, ben bir şey alıp geliyorum.
Evet, şimdi ben burada gördüğünüz bütün sakura ağaçlarını kıracağım. Buraları hızlandırırım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ben burada bütün sakura ağaçlarını kestim, tohumlarını da topladım. Ve şu pillager'lardan, yağmacılardan tekrar gelmiş buraya.
Bilerek öldüm ki hepsini.
Niye bu kadar çok spawn oluyorlar biz de bilmiyoruz. Ulaş neredeler? He, orada madende.
He.
Yani pillager'lar burası spawn noktaları mı? Niye bu kadar çok doğuyorlar onu biz de bilmiyoruz. Bu taş kule ne?
Cem yaptı ya işte onu.
Ha, mob spawner yapmaya çalışmış.
Yani niye bu kadar çok pillager spawn oluyor? Bilenler varsa yorumlara yazarsa cidden mutlu oluruz. Çünkü bütün her yer pillager doldu. Ulaş ben kestim bir de.
Ay, ay.
Eşyalarını da aldım. Silinmesin diye. Yani artık her yerde bu pillagerlardan var. Bir de Cem Doğan mob farmı yapmaya çalışmış. Yani şu kötü kehanet iksirlerinden sonsuz olacak net. Ulaş senin video dışı çıkardığımız büyük kitabı nerede?
Hı, hepsi orada.
3, 4. yok.
Hı. Onu işte oltada çıktı. Oltada vardı. Biz çıkarmadık.
Ha.
Oltanın içinde vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağımı unuttum.
Bizim bir oltada Ali kırılmazlık ve onarım var.
Oy, çok iyi.
Evet.
Şey yapacağım şimdi ben. Nether'a gideceğim. Şu, ama sakura ağaçlarını şurada bir yere ekeyim. Yani bir sürü sakura ağacı olacak. Onları bir yere ektikten sonra
Şu an kılıç ile dolaşıyorum. Bir tane maden buldum bizim evin orada.
Nether'a gidip bu sefer ha bir de bir stek tohum çıktı.
Aşağı doğru iniyorum.
İki stek hatta. Tohum diyorum. Şu fidelerden.
Ali lav var. Lavın içinde de sanırım elmas var. Bayağı büyük bir maden. Konumunu alayım önce.
Ben şimdi
200, 107 45 521.
bu ağaçları burada creeper'lar, burada hep creeper patlamıştı.
Biraz aşağıda.
O yüzden bu ağaçları yeni bir yere ekeceğim. Sonra da Nether'a gideceğim ama bu sefer Nether'a daha düzgün gitmeyi planlıyorum. Buralara ne olmuş be? Ulaş evin içinde creeper patlatmadım.
Hı?
Eski evin içinde. Ya buralardaki bizim bu bütün creeper patlayan yerleri düzelteceğimiz ayrı bir bölüm daha olacak bu arada. Çünkü berbat oldu neredeyse sonuç. Ha Ulaş bak şuraya ekiyorum. Şu bambuları bir kırayım. Gene kaç stek bambu çıktı. Ya Ulaş bir gelsene bana yardım et. Ulaş.
Dur ben de Sakura yanlarından tohum topluyorum.
Yok yok. Ben hepsini topladım. 2 stack var. Sen portalın oraya gel. Yardım lazım.
E bende de 10 tane var.
Portalın oraya gel, yardım lazım.
Hı?
Portalın oraya gel.
Ulaş. Ya oraya ekme, oraya ekme, oraya ekme.
Her bir şey olmaz kalsın.
Oraya ekme, yeni yere ekeceğiz, oraya ekme. Ha gel. Portalın yanına, arkasına gel. CTRL'e bassana.
Hı.
Heh.
Ağzıma yemek attım da.
Bak Ulaş, burada arkadaki bu kadar hani ağaç var ya.
Hı hı.
Bu ağaçların hepsini kesip sakura ağacı dikeceğiz.
Ben gidip demir balta alıyorum cevizden.
Ben her şeyi de cevizden çalıyorsun.
Sanki sen yapma.
Sende demir var mı?
Yok.
10 tane demir bulduk diyordun.
İkisine sen makas yaptım. Birine birine çakmak yaptım.
Ya çakmak vardı bende ya. Söyleseydin ya. Böyle ağaç da kasıyoruz.
Hı.
Ulaş, buradaki ağaçları bayağı bir kırıp sakura ağacı ekek.
Hepsini kırarım.
Dur, zombi var. Artık yok. Örümceğe binmiş iskelet var. Benim arkamdan zombi geliyor.
Oha.
Aa, Enderman.
<laughs>
Ulaş, öldüm. Öldüm. Gel XP'lerimi al. Ulaş. Ben ne zaman Enderman görsem saldırıyorum. Hepsinde de ölüyorum. Eşyalarımı ver. Dızlama. Heh. Ulaş. Elmas balta.
Atıyorum yere.
Demir baltam yoktu ki benim.
He, elmas baltayla takas ettim. Şaka şaka.
Yok öyle bir dünya. Elmas balta da benim değildi ki zaten. Ya sana gidiyor. At uzaklaş hemen. At vuracağım sana. Tamam.
Sana gitti. Heh, sonunda. Şu kötü kehanet iksiri gereksiz artık. Dur, nerede o Enderman? İntikam vakti şimdi. Aa, Pearl çıktı Ulaş. Bana ne saldırıyor?
İyi.
Tavuğa binmiş bebek zombi var. Oy tamam.
Hı
Şu tavuğu da keseceğim. Hem bence artık ağaç ekmeye başlayabiliriz. Artık cevizden ağaç çalmamıza gerek yok.
hı.
Yarım kalp. Gel uyuyalım ya Ulaş.
Dur, baltam kırılmasına çok az kaldı. Son dört kaldı.
Ya gel uyuyalım, sabah rahat rahat yapalım işleri.
Baba. Ha, Ali yaptım.
Dur ben de şunu keseyim çıkayım.
Baba. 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 Baba.
Efendim.
Dur ben bir şey sor.
Ulaş, bu sakura ağaçları çok zor büyüyor.
Ali sen daha yapmadın mı?
Sakura ağaçları çok uzun sürede bitiyor diyorum. Büyüyor. Ama ekeyim her yere. Ha dur şunları ekeyim uyudum.
Aşırı fazla odunumuz var artık.
Ha, sakura ağaçlarından da bayağı ektim her yere.
Yemeğim de benim çok var.
Ben sabah maden yapmaya gideceğim.
Ben de Nether'da artık yol çekip şey bulacağım. Bastion Fortress.
Ali büyümüşler.
Onları kemik tozuyla büyüttüm. Ha, mektim hepsini artık.
İskeleti yayıyla öldürdüm.
Gel uyuyak. Çok iyi öldürmüşüm Ulaş.
Alsana eşyaları.
Eşyalarını almıyorum, iskeletleri kesiyorum.
Bir tane okumuza kırılmazlık var.
Eşyalarıma hiç karışma, eşyalarıma hiç karışma.
Bilmiyorum ki zaten.
Bana niye ateş ediyorsun?
Yanlış gitti.
Sen daha çok bana ateş ediyormuşsun gibi geldi ama. Atsana bir yayı Ulaş. Please. Yay.
Al. Bak.
4 canı kalmış.
Evet. Evde canı full olanlar var o yüzden. Ben yay onların masası yapıyorum evimde.
Yay onarım masası diye bir şey var mı? Creeper kesiyor.
Bilmiyorum okçuluk neydi ya.
Ha, uyu. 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 Uyu.
Ha, okçu masası çakmak taşı lazımmış iki tane.
Ha, o bir işe yaramıyor bu arada. Ulaş, Ulaş. <clears throat> Ben eşyalarımı bir sandığıma koyayım. Ulaş hadi. Hadi yat yat. Sabah olsun bir.
Hı,
Elim çarptı.
elim çarptı.
Ben de şu bambu evimin altına gizli yer yapacağım.
Ben maden yapmaya gidiyorum.
Benim bir stek bambu tahtası gitmiş. Çok yavaş büyüyor bu ağaç.
Ali sen de maden yapmaya gelecek mi?
Dedim ya Nether'a gidip şey yapacağım.
Evet tamam.
Ya Creeper'ın 10 metre uzağındayım, gene de patlıyor.
Hı.
Ya bir ağacı büyütmek 10 tane kemik tozu istiyor, bu ne? Hem ben evimin altına hemen bir gizli yer yapayım. Artık şu Nether'a gideceğim de benim evimin önüne ne yapmış bunlar? Ben Cem'de onları öldüreceğim. Ulaş.
He,
Benim evimin önünü bir görsen.
gördüm gördüm.
Kıracağım hepsini.
Ben maden yapmaya gidiyorum.
Ben şu taşları kıracağım.
Uzun süre, ben uzun süre madendeyim.
Ben de uzun süre büyük ihtimal Nether'da yol çekiyor olacağım. Çünkü oyunu bitirmemiz lazım bizim artık.
Açıldım. Ben de elmas falan işte. Ama meşale alayım elime.
Artık ev yapacağımızı oyunu bitirsek. Ben şuradan bir gizli yere giriş yapacağım.
Beş, şimdi bu bizi.
Ama bir
Alice'in evde meşale var mı?
bende yok şu an. Bir kürek yapayım.
Kömür.
Kömür bizim maden yerinde vardı. Herhalde.
Cem'in sandığına pipi sandığı demişler.
Hangi Cem'in?
Yosluyum.
Ya kısaca sunucuya troll yapmak için gelmişler değil mi?
Demir. Yani mantıklı. Oy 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 bir tane de kılıç. Yay o hiç kullanmamış. Yay var cevizde ve 34 tane de ok. Bir tane.
Ha biliyorum, çalma onları, çalma onları.
Ben kalkan alıyorum bir tane de.
Ya cevizden bir de aşağı çalmayacağız dedik ya.
Ay bir şey olmaz. Dur, ondan çaldığım biftekleri geri koyayım mı?
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben burada 2x yapmayı bırakmışımdır. Bu bölümde gizli yeri bitirdim. Nether'a gidemeyeceğiz bu bölüm. Bir dahaki bölüm Nether'a gideriz ve yol çekeriz. Şimdi size sakura ağaçlarını göstereyim. Buraya ektiğimiz sakura ağaçlarının çoğu büyüdü ve burası böyle biyom gibi oldu. Şimdilik burası böyle ve gizli yerimi de göstereceğim şimdi. Burada yaptığımız bambu evden içeri gidiyoruz. Sonra şu köşede iskeleler var. İskelelerden aşağı iniyoruz. Burayı sakura tahtasından yaptım. Bu kapıdan geçince burada gizli yerimi görebilirsiniz. Zırhlar, eşyalarım, bambular, tahtalar. Gizli yerimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Video bu kadardı. Bir dahaki bölüm Nether'a gireriz. Görüşürüz.